Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Şişe Cam teknik analizi ile karşınızdayım. Ee, şişe cama baktığımız zaman on dokuz nokta doksan beş ve yirmi nokta yirmi altıda e, direnç fiyat aralığımız bulunuyor. on dokuz nokta sıfır dört ve on sekiz nokta kırk üçte destek fiyat aralığımız bulunmakta. on altı nokta doksan beş, on beş nokta doksan üç, on dört nokta doksan bir, on üç nokta altmış dört, on bir nokta altmışta Fibo destek seviyelerimiz bulun-, bulunmakta. E, aşağıdan gelen destek kanalımızın üzerinde hareket ediyoruz. sekiz, on üç ve yirmi günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişiz. on dokuz nokta yetmiş bir seviyesinde bir kapanış gerçekleştirmişiz. Buradan bir, e, tepki alımı geldiğini görüyorum. E, pazartesi yarın açılışta, e, kapanış seviyemiz olan on dokuz nokta yetmiş birden, e, tepki alımı devam edecek mi? Öncelikle buna bakmamız gerekiyor. E, tepki alımları geldiği takdirde on dokuz nokta doksan beş ve yirmi nokta yirmi altı, e, direnç fiyat aralığını izlememiz gerekiyor. E, eğer on dokuz nokta doksan beş ve yirmi nokta yirmi altı seviyeler hacimli bir şekilde kırılıp destek olursa, e, buradan yeni bir hikaye başlatabiliriz yukarı yönlü. E, fakat bahsetmiş olduğum seviyeler hacimli bir şekilde kırılıp ya da bu seviyelerin üzerinde günlük veya haftalık kapanış gerçekleştiremediğimiz takdirde on dokuz nokta sıfır dört olmak üzere ve diğer bahsetmiş olduğum destek seviyelerini takip etmemiz gerekiyor. E, sekiz günlük hareketli ortalamamız on dokuz nokta otuz üç seviyesine tekabül ediyor. on dokuz nokta otuz üç diğer bir ifadeyle sekiz günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça kısa vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. yirmi günlük hareketli ortalamamız da on sekiz nokta kırka tekabül ediyor. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça da orta vadede, e, yukarı yönlü hareketimizi devam ettirebiliriz. E, yükselen kanal bandımızın direncine takılmışız yirmi nokta yirmi altı seviyesinde. yirmi nokta yirmi altı seviyesi hacimli bir şekilde kırılıp destek olursa dediğim gibi güzel bir hikaye başlatabiliriz. E, son olarak L S indikatörümüze baktığımız zaman L S indikatörümüz şu anda aşırı alım bölgesinde hareket ediyor. E, hareketli ortalamamızı yönünü yukarı çevirdiğini görüyorum. yetmiş üç nokta otuz bir seviyesine tekabül ediyoruz. E, ediyoruz. Şu anda görüntümüz bu şekilde. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.